Sayın Bölge İdare Mahkemesi Başkanım, Sayın Rektörüm, Sayın
Pamukkale Üniversitesi İletişim Fakültesi'nin İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi binası B blokta açılışı yapıldı. İletişim Fakültesi açılışına Denizli Büyükşehir Belediye Başkan Yardımcısı Ali Değirmenci, Denizli Eski Milletvekili Mehmet Salih Erdoğan, Denizli Ticaret Odası Başkanı Necdet Özer, Denizli Ticaret Borsası Başkanı İbrahim Tefenlili, Denizli Cumhuriyet Başsavcısı İsmail Alkan, Pamukkale Üniversitesi Rektörü Hüseyin Bağcı, öğretim görevlileri ve öğrenciler katıldı. Açılış töreni bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Ardından İletişim Fakültesi'nin tanıtım filmi izlendi.
22 Eylül 2011 tarihinde fakültemize dekan olarak atanarak görevine 17 Ekim 2011 tarihinde başlamıştır. İletişim Fakültesi olarak vizyonumuz, iletişim dünyasında yüksek itibara sahip lider bir fakülte olmak.
Tanıtım filminin izlenmesinden sonra Müzik Eğitim Bilim Dalı öğrencileri müzik dinletisini gerçekleştirdi. İletişim Fakültesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümü öğrencisi Sinan Baharoğlu arkadaşları adına bir konuşma yaptı. Baharoğlu fakültenin kendilerine kazanımları ile ilgili bilgi verdi.
Öğrencilerinden Sinem Baharoğlu. Bunu içtenlikle ve gururla söylüyorum ki bu üniversitenin ve bu fakültenin bir parçası olmak bizler için onur verici. Ve inanıyoruz ki bu konumunu hızla güçlendirmeye de devam edecektir. Bizlerin fakültemizin ilk öğrencileri olarak elimizden gelenin en iyisini yapacağımızdan, fakültemizin bizden sonraki değerli öğrencilerine örnek olacağımızdan ve hep birlikte çok iyi işler başaracağımızdan hiç kuşkum yok.